Arkadaşlar merhabalar. Bugün kılıç oyunu kaç çekiyoruz ha? Unuttum. 5. 5'i çekiyoruz. Yani kılıçlıyı fullledik. Okçu işte full'e yakın. Şimdi şu okçuyu fullledikten sonra şu Ispartalı'ya basacağım. Spartalı bu. Spartalı. Sparta. Sparta yazıyordu orada ama ben onu Sparta yaptım. Buna madencic. Madencic. Neyse. Hadi hazırı verip girelim. İnşallah ki çok güçlü bir ülkeye rastlamayız. Oyna diyorum. Tamam. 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 Ha 500. 500 direkt Isparta bastım. Bugün Isparta ordusu kurabiliriz. Bugün Isparta ordusu kuralım. Isparta da güzel. Isparta ordusu kuracağız bu sefer. Isparta. He, buraya gelip veriyorlar altınları, anladım. Yok, Sparta ile olmaz burası. Yok yok. Sparta olmaz. İmkansız. İmkansız. Sparta ile hiçbir şey yapamayız biz. Oğlum bize ne Sparta ile hiçbir şey yapamayız. Hadi bakalım. Devam edelim. Ama şunu karşı orduya bak, bize bak. Valla karşı bir an önce alt etmemiz gerek. Ama böyle nasıl alt edeceğiz? Ben şu an onu düşünüyorum. Böyle alt edilmiyor. Biz yapana kadar. Ama hiç madenci basmayacağım. <laughs> Ben madencileri yükselteceğim arkadaşlar torbalarını. Çok az yapıyorlar çünkü. 100-100 ben yapamam ki. Olmaz, 100-200 olmaz. Böyle bekliyorum. <laughs> Tek yapabildiğim böyle beklemek.
Evet, <coughs> ne yapabildim böyle beklemek. Oo, ama ne çabuk. Hey ama. Yok lan, ne çabuk. Oğlum küçük bir ordu kurmuştuk. Onunla bile yendik. Ne oldu? Arkadaşlar bir kez daha savaşabiliriz.
Cebinizde Türk Telekom online işlemler uygulaması varsa
Yok artık. Şu madenci işlemdi. Madenci. Ne oldu lan? Çok saçma bir şey oldu. Neyse hazır bir maç daha atalım. Bir yerde olsun. 5 sonuçta. Magikil saldır. Magigil affetmeyiz lan biz. Ay ben yenileceğimi zannetmiyorum. <laughs> Magigil, Magifil. Bir şey affetmeyiz. Aa bu büyücü yeri. Ne bak büyücülerde zorlanabiliriz. Neyse yine de alacağız. Biz büyücüyüz. Şu büyücüler galiba hatırladığım kadarıyla ama küçük küçük minyonlar çıkarıyordu galiba. Yani yanlış hatırlamıyorsam onlar galiba küçük küçük minyonlar çıkarıyor. Daha zor olacak. Minyon minyon. Minyon adları minyon. <laughs> Minyon minyon. Min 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 minyon. Yani madencilerin ben torbalarını güçlendirdim. Bok gibi oldu. Madencimiz yok ya bizim. Ben güçlendirdim. Her biri gittiğinde <laughs> 200 falan geliyor. 187 o da kaldır. Kardeşim o da kaldır. Onlar büyücü. Hayır birkaç büyücü basmaları. Aha büyücüler var. Biraz büyücü basacağım. Ne büyücüsü ya madenci. Madenci lazım ya. Madenci olmadan olmuyor işte. Bu iş hiç olmuyor. Madenci lazım.
Birazcık bekleyelim. 400-600 olsun. Bas. Bas. Bas baba. Tamam. Lan. Gidin lan. Burayı ne bu? <laughs> Şimdi bakın gerçekten madenci lazım. Bir madenci. Madenci iyidir, madenci iyidir. Madenci iyidir arkadaşlar. İyi, iyi, iyi. Bunlar yine mi geliyor? Ama bunlar akıllanmadan geliyorlar. Ama bunlar geldikleri an yok olacaklar. Bunu bilmiyorlar yani. Ne zaman gelsinler o zaman da yok olurlar. Yani an yok oluyorlar. Çok güçlü. Dördüncü madenciyi de basacağım arkadaşlar. Olmaz ki böyle ama. Bir madenci daha basacağım. Ama boşuna gelmeseniz de tek yiyeceksiniz Allah'ıma yani. Boşuna geliyorsunuz ya. Geldiğiniz an tek yiyeceksiniz. Oğlum azalmasın o zaman. Oğlum içinizden bakın geçeceğim ha. Oğlum basabildikçe basıyorum ama. Lan bunlar. Saldırın lan. Lan. Bunlar iyi ki. Geri dönün, geri dönün, geri dönün. Ha gelin üzerinize gideceğiz. Oğlum. Tamam tamam gelin. Ama durun. Saldırıya gitmeyin. Çok fazlayız. Çok fazlayız. Çok fazlayız. Madencileri de belki fullleyebilirim ama madencileri fullleme gibi bir amacım yok bir de Spartalıları. Sadece torbalarını fullleyeceğim. Kazmalarını fullesem aslında daha az gibi gelir. O da şimdi yani ama neyse. Abi istedikleri kadar bak, birazdan saldırıya gideceğim ben. İçlerinden geçeceğim.
Az kaldı. Ama az kaldı arkadaşlar, merak etmeyin. Birazdan gidip yok edeceğim onları ben. Tek yiyecekler. <laughs> Ordu dev gibi oldu. Biz ordu yapıp yapıp duruyor. Abi orduyla gidiyorum, mahvediyorum, gel bitiyor. Bitiriyorum ya. Okçu mokçu hiçbir şeye basmıyorum. Sadece kılıçları basıyorum. Abi şu 5'i de tamamlansın artık, maksimum ordu oldu. Hepsi tamamlandığında galiba ordu oluyor. Şu 4 de gelsin, saldırıya gideceğiz. Abi şu an sadece kılıçlı var orduda. Başka hiçbir adam, hiçbir şey yok. Sadece kılıçlı var orduda. Madenciyi saymıyorum. Madenci bekliyor. Ama basma imkansız bak. İmkansız basarım. Bir tane bastım. Bunu da bilmiyorum. Artık basamıyorum. Basamıyorum. Artık hiçbirini basamıyorum. Saldırın! Ya Allah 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 Allah. Hiçbirini basamıyorum lan. Abi istedikleri kadar büyücüler bassınlar. Hiçbir işe yaramaz. Abi takviye 1 milyon tane çağırsınlar. Hiçbir işe yaramaz. Ama bu büyücüler çağırsın oğlum, ne yapacaklar? 2 dakikada ölecekler. Oğlum 2 dakikada ölecekler lan. Takviye ne oğlum? 2 dakikada ölecekler zaten. Neyse arkadaşlar, kılıç oyunu videomuzun sonuna geliyoruz. Artık kılıç oyunu videomuzun sonundayız. Sonuna geldik. Bu oyunu 5 herhalde bu. 5'i çekiyor. Neyse, görüşürüz. Bye bye.